Selam arkadaşlar. Adil Geziyor YouTube kanalıma hoş geldiniz. Korku filmi gibi kabus dolu yolculuğumun bittiği yer Hat Yai'deyiz. This is my taxi. Thank you very much. Nice girl. Arkadaşlar, Hat Yai'nin büyük özelliği özellikle bu tren istasyonu. Çünkü Tayland'ın neresinden gelirseniz gelin hep burada dağıtım oluyor. Mesela Malezya trenle gitmek isteyen arkadaşlar zaten Bangkok'tan binip buraya kadar geliyor. Buradan sonra farklı yerlere tren varsa trenle, yoksa otobüsle devam ediyorlar. Dediğim gibi buranın en işlek tren istasyonu burası Hat Yai. Evet, şimdi ben akşam buradan bineceğim. Yataklı vagon aldım. Buradan güney turumu bitiriyorum zaten. Trende de bir ufak tefek böyle bir çekimler falan yaparım Bangkok'a gidene kadar. Ondan sonra da bakalım neler olacak neler. Size ilginç bir yer göstereceğim. Burası Hat Yai tren istasyonu. Hemen burası kaldığım otel ve otelde bu istasyonun üst tarafı, ilginç bir yer. Evet, şimdi Hat Yai'de size farklı yerleri göstereceğim.
Hat Yai Malezya sınırına yakın ve Bangkok'a 910 kilometre bir mesafededir. Hat Yai'nin en önemli özellikten birisi bölgenin en büyük tren istasyonuna sahip olmasıdır. Ve Müslümanlar, Budistler ve Hristiyanların kendilerine ait ibadethanelerinin olmasıdır. İşte mesela cami gibi, kilise gibi ve tapınak gibi. Hat Yai, Güney Tayland'ın en büyük şehridir ve yaklaşık toplamda 800 bin nüfusa sahiptir. Bunlar Hat Yai Songkhla metropol alanının bir parçasıdır. Bu alan iki büyük ilçe Hat Yai ve Muang Songkhla ve dört küçük komşu ilçeyi Bang Klam, Klong Hoi Klong, Nam Mom ve Singhanakhon'u içerir. Ve güneydeki en büyük metropol alanını ve ülkenin dördüncü büyük metropol alanını oluşturur. Şehir genellikle il başkenti olarak yanlış anılır. Aslında Songkhla başkent ve yönetim ile kültür merkezi iken Hat Yai iş merkezidir.
Burası Wat Chu Chang olarak geçiyor. Çin Tapınağı. Çin tapınakların mimarisi biliyorsunuz Tayland tapınaklarından biraz daha farklı. Bunlar bu tarz mimarisi gerçekten mükemmel bir mimariye sahip. Wat Chu Chang. Evet arkadaşlar, şimdi motosikletle Hat Yai turundayız. This is my taxi. Thank you very much. Nice girl and beautiful girl and smiling. Evet arkadaşlar, Hat Yai'da bu arkadaşla beraberiz. Dedim beni buraları gezdir, sağ olsun. Beraber geziyoruz. Durmak yok, çalışmaya devam. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Hat Yai Merkez Camisi'ndeyiz. Evet, Merkez Camisi denince ben gerçekten merkezde zannettim. Ama o taksici kız motosikletli dedi 10 kilometre. Dedim gidelim çünkü buranın en büyüğü olduğu için burayı görmek istedim. Yoksa içeride küçük camiler var. Yani Merkez Camii Hat Yai'nin 10 kilometre dışında ama değer. Yani gerçekten muhteşem bir mimari. Şimdi burayı ben size yakından göstereceğim.
Arkadaşlar, burada bir şey belirteyim. Burası Hat Yai merkezin merkez camisi değil, Songkhla semtinin merkezi camisidir.
Bir de burada biliyorsunuz her caminin minaresi farklı farklı mimaride yapılıyor. Her cami farklı ve her caminin minaresi de farklı.
Daha önceki videolarda da söylemiştim. Tayland'daki camilerde genelde halı yoktur yerlerde. Yani bizim Türkiye gibi yere halı kullanmazlar. Çünkü sürekli yaz kapı pencerelerin her zaman açık olmasından dolayı çok tozlanıyor. O yüzden dolayı burada pek halı kullanmazlar. Hat Yai Güney Demiryolu inşa edilene kadar küçük bir köydü. Tabi inşa edildikten sonra bu da onu dönemin en önemli demiryolu merkezlerinden biri haline getirmiştir. Ve burada cadde aralarına kurulan pazarlar vardır. Alışveriş yerleri, gelip buradan pazardan hediyelik eşyalarınızı da alabilirsiniz. Ayrıca Hat Yai ve bölgesinde Müslümanlar için camiler, Budistler için tapınaklar, Hristiyan ve Katolikler için kiliseler vardır. Eğer bu bölgeye geldiğinizde farklı dinlere ait tapınakları, camileri veya kiliseleri rahatlıkla gezebilirsiniz.
Evet, böylece Tayland Güney turunu bitirdik. Acısıyla tatlısıyla. Son günüm muhteşemdi. <laughs> Bana deseniz ki bu 2 haftalık gezimde en çok sevdiğin ve aklında kalan dersen en son <laughs> Narathiwat'tan Hat Yai'ye o 3 saati dolu dolu yaşamamdı, inanın değdi. Yani biliyorsunuz ben gezmeyi, tozmayı seven birisiyim. Biraz da böyle heyecan lazım. Ama mükemmeldi. Evet, bitti. Evet, çok mutluyum. İnanın çok, yani en azından onu yaşadım ya. Yani açtım. Bazı şeyleri açtım. Biraz daha tecrübe kazandım. Evet, şimdi buradan Hat Yai'dan trene biniyorum. Yataklı tren, uyuya uyuya Bangkok. Oradan sonra Pattaya evime gideceğim. Hiç dışarı çıkmadan şöyle 3 gün yatağımda yatacağım arkadaşlar. Evet, ne diyelim, daha güzel, daha adrenalinli, daha böyle heyecanlı, böyle aksiyonlu videolarla görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Beni takipte kalın.
Takip etmeyen arkadaşlar takip ederseniz sevinirim. Yorum yapıp beğenin, eşinize dostunuza tavsiye edin. Yani siz daha iyisini bilirsiniz. Arkadaşlar görüşmek üzere.